Gelebilir miyim?
Gel gel.
İade raporlarını göndermiştim, bakabildin mi?
Oh, unuttum ben onları ya.
Nedense hiç şaşırmadım.
Malum evlilik telaşı.
Evleniyorsun. Sevmediğin bir kadınla neden?
Ceyda, sen biraz fazla çalıştın galiba. İstersen bir iki gün izin alabilirsin.
Merak etme, ben gayet iyiyim. Seni de çok iyi tanıyorum. Kimi sevdiğini, kimi sevmediğini, ne hissettiğini, ne hissetmediğini.
O zaman şu anda da ne hissettiğimi çok iyi biliyorsun. Sana ne benim kimi sevip kimi sevmediğimden? Herkes bitti şimdi de sen mi başladın? Başka işin gücün yok mu? Niye ilgilendiriyor seni bunlar?
Hatırlıyor musun? Ortaokula gidiyorduk. Ben bahçede oturmuş annemler Amerika'ya gitti diye ağlıyordum.
Ee,
Sonra sen yanıma gelmiştin.
gelmişimdir.
Merak etme ben yanındayım demiştin. Cebinden mendilini çıkarıp vermiştin.
Ceyda bak.
O mendili hala saklıyorum biliyor musun? Hala anlamıyorsun değil mi? Bu evlilik senin için küçük bir oyun sadece. Benim için de küçük bir bekleme süresi. Her şey olması gerektiği gibi olacak.
Ne oluyor ya?
Kabahat mıydı seni sevmem böyle? Kaçıyorsun benden, sebep ne söyle. Bir de beni düşün kendi yerinde. O zaman hak verirdin benim bu halime. Bir de beni düşün kendi yerimde. O zaman hak verirdin benim bu halime. Sevgi gönülden gelen bir duygudur. Zorlayamam seni beni sev diye. Fakat her sevgi aşk değildir inan.
Ah canım.
Arkadaşça sevsen razıyım yine.
Çok yazık oldu.
Fakat her sevgi aşk değildir inan. Arkadaşça sevsen razıyım yine. Fakat her sevgi aşk değildir inan.
Ah, Mecnun oldu garibim.
Arkadaşça sevsen razıyım yine.
Ha? Bu da güzel.
Fakat her sevgi aşk değildir inan.
Hangisini alayım?
Arkadaşça sevsen razıyım yine.
Yazık yazık olan anasına babasına oldu.
Ne olmuş ya anama babama Mukadder teyze?
Ne olmuş ya söylesene.
Delirmiş bu.
Eyvallah kardeşim.
Afiyet olsun.
Sabri, yedi daha nefesim oldun lan. Ev mi basıyorsun sen?
Ya uğraşmayın çocukla, canı sıkkın, ayıptır.
Sabri, damat olamadın ama seni şahit düşünüyorlarmış koçum.
Ya yetti lan yetti!
Gel lan, gel.
Sabri karışma oğlum, oğlum durun. Ulan ya. Sabri git oğlum. Sabri hadi kardeşim. Tamam bitti. Hadi. Tamam usta. Bitti bitti tamam. Bu şey. Hadi usta. Yok bitti bitti. Herkes yerine. Tamam usta. Yalnız o şahit şakanı abim duyarsa bir süre ağzını kullanamayabilirsin.
Eyvallah kardeşim. Kusura bakma.
Bu evlilik olacak.
Gerçekten, yani gerçekten inanamıyorum Muhsin yani. Hayır yani gelip seninle konuştular, sen de ikna oldun öyle mi? Ha bir de dün geceki onca rezilliğin üstüne sen her şeyi yaladın, yaladın, yuttun. Ha ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam edeceksin yani.
Evet öyle yapacağım, sen de öyle yapacaksın. Konu kapanmıştır.
Hayır, bu evliliği onaylamadığımı biliyorsun Muhsin. Ama bak göreceksin. Bir zaman geçsin, sen benim dediğime geleceksin, anlayacaksın. E, neyse, e, tabii <laughs> yani e, burada şimdi bana düşen ailemize yakışır bir şekilde bir düğün organize etmek. E, bunun için de biraz zorlarsam işte üç ay ya da ne bileyim iki ayı falan e, bulur. Sen de iki ay sonrasını düğün tarihini verebilirsin.
Üç ay mı? Sen bu üç ayda hangi hazırlıkları yapacaksın? Söyle bakayım bana.
E şey, e, yani mekanın seçilmesi, mekanın hazırlanması, ne bileyim damatlıklar, gelinlikler, takılar. E, e, tabii yani şey de var, menünün seçilmesi, ondan sonra ona uygun şeflerin seçilmesi, ne bir organizasyon işleri, müzisyenler falan filan. Ya bunlar Emire Ramazan değil ki Muhsin'cim yani. Değil mi? Herkes bizi beklemiyor. Üstelik ne? Düğün mevsimi. Yaz geldi, düğün mevsimi.
Yelda, senin niyetin hazırlık falan yapmak değil. Senin niyetin süreyi uzatmak. Uzatmak ki bir yerden işi bozabilesin.
Ay vallahi, ay vallahi şaka gibisin Muhsin ya. Vallahi yani saçmalıyorsun, bildiğin saçmalıyorsun.
Ya ben kırk yıllık karımı tanımaz mıyım be? Hem bu evliliğe karşısın hem de hazırlık yapmak için üç ay süre istiyorsun. Ya git başkasına oyna bunlar Allah'ını seversen.
Ay hayır, ben senin için, oğlum için bu bağrıma taş basayım, ben bütün hazırlıkları yapayım. Sen orada saçmala Muhsin. Sen saçmala Muhsin sen.
Gonca Hanım, Bir dakika konuşabilir miyiz?
Konu neydi?
Biz iş arkadaşıyız aslında. Ceyda Aran. Moda Muda yöneticiyim.
Memnun oldum.
Size birkaç soru sormak istiyordum. Ayşe ile ilgili. Yakın arkadaşmışsınız sanırım.
Evet, Ayşe benim yakın arkadaşım ama e, sorularınızı direkt Ayşe'ye sorsanız daha mantıklı olmaz mı?
Tam tersine. Yakınların yanıtlarına ihtiyacım var. Kerem'le olan ilişkisi hakkında ne biliyorsunuz? Ya da Berk'le.
Sen neyin peşindesin?
Hiçbir şeyin peşinde değilim. Aslında gerçeğin peşindeyim. Ayşe'nin bir şeyler sakladığını düşünüyorum.
Peki bana niye geldin? Diyelim ki ben çok acayip bir şeyler biliyorum. Sana arkadaşımı niye satayım?
Hmm, güzel soru. Niye yapasınız ki böyle bir şey? Biraz düşüneyim. Mesela para için, çok para ya da kariyer. Üretim bölümünde çalışan biri yönetim ofisine daha yüksek maaşla geçmek isteyebilir. Öyle değil mi? Bunlar olabilir mi mesela?
Olabilir. Yani bu zamanda insanlar bu saydıklarınız için çok daha fazlasını yapabilirler. Ama ben tanımadığım birine arkadaşım hakkında atıp tutacak biri değilim. Benim tarzım değil. İyi geceler.
Tamam, sen organize etme, sen karışma. Ben bu işi iki günde yaptıracağım.
İki gün. Vallahi iki gün diyor ayol, iki gün.
Evet, iki günde halledeceğim tabii.
<laughs> İki gün.
Şirketten iki kişiyi bu iş için görevlendireceğim. Ondan sonra bizzat belediye başkanına kendim gideceğim. Gelip bu evde nikahı kendi kıysın diye bizzat ricada bulunacağım. Böylece kimsenin hakkını yememiş olacağız. Kimsenin sırasını da almamış olacağız. Bitti.
Hayatım. Bak canım benim, bak iki günde sen tabii o işleri halledersin. Ama ben sana ne diyorum? Ailemize yakışır bir şekilde düğünden bahsediyorum Muhsin'cim. Yer yok, yer yok. Ay sonuna kadar her taraf dolu. Ama tabii sen bunları bilmezsin ki. Bunlarla kim ilgilensin? Yelda ilgilensin. Hep Yelda ilgilensin. Sen otur Muhsin.
Yahu istemiyorum salon malon. Düğün bu evde olacak.
Aa, sen şaka mı yapıyorsun? Evde düğün falan olamaz Muhsin.
Allah Allah! Öyle bir kural mı var? Evde düğün olmaz diye bir yasa mı var? Yasanın bir maddesi mi var? Kim yazmış bunu? Evet, evde olacak.
Muhsin bu evde düğün falan olamaz. Evde düğün olamaz Muhsin.
Yelda, bak beni deli etme, sinirimi sıçratma. Bak arkadaşımın borcuna karşılık bu evi alalım da alalım, alalım da alalım diye beynimin etini yedin. Koskoca saray yavrusu gibi ev aldık. Aldık da ne oldu, ne işe yaradı? Hiç olmazsa Kerem'in düğününe yarasın, tamam mı? Düğün bu evde olacak, bitti.
Ay bana bir şeyler geliyor Muhsin. Vallahi bir şeyler geliyor. Çekil, çekil, çekil.
İyi, gelsin. Gelsin. Geliyormuş.
Gelmişler, geliyorlarmış, gel gel. Ay yok yok Rıza, Rıza merhaba, iyi akşamlar oğlum. Kimse gelmedi evladım, şey içinse. Evet evet, zaten ben de o iş için aradım oğlum, evet.
Karış karış da yüreğini ortadan cart diye ikiye ayır.
Seni yarı yolda bırakmak istemezdim. Özür dilerim. Başka çarem yoktu. Ama sana söylemiştim.
Ya ne kadar güzel bir dizi. Vallahi film gibi.
Anne oyunculuklar oyunculuklar aldı başını gitti ya.
Aynen ya, bayağı iyi yapıyorlar ha.
Amca. Babam hala kahvede mi?
Evet.
İşi bitmedi mi?
E biter şimdi prenses. Oh.
Amcam.
Hı. Ah bak baban geldi.
Baba!
Oh, kuzum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Gel, hoş geldin oğlum.
Yarın sabah erkenden hazırlanın. Muhsin amcanın şirkete gidiyoruz. Düğünü hemen yapacağız.
Allah be! Allah be! Oldu bu iş, bitti be! Aslansın Muhsin amca, aslansın ya! Lan! Oh be! Oh be! Oh be!
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?